Git ya.
Çok da önemli değil o zaman.
Aynen öyle.
Of Eray arabaya bak. Ananı sikeyim.
Audi
Heh.
Sağ olun chat, sağ olun.
S üç.
Yazın.
Kaç model?
Olsun.
yirmi beş. Ama sen yirmi üçe yirmi dörde bakabilirsin.
Ben bu arabayı istiyorum.
Kafa kafaya takaslar mı?
yirmi üç yirmi dörtte takaslar.
Takaslayamaz ya.
yirmi üç yirmi dörtte takas üstüne para verir yani.
Ben bu arabayı
Ha, Eray üstüne para koyar işte.
istiyorum. Para
üç yüz dört yüz.
Aynen.
Ekran versene bize.
Hem şey Eray senin kanayan yaran kablosuz CarPlay de var.
Abi Allah'a çok şükür ya. Yani direkt olarak kablo bağlamadan şey yapabiliyorum değil mi? Haritaya falan açabiliyorum.
Evet. Aynen öyle. Ama şey yok, Android-
Abi A beşte böyle bir problem var chat.
Bu A üç S'ten değil mi?
Android kullanıyorsan eğer Android kullanıyorsan eğer şey yok. Android'lerde kablolu. Hep.
Allah yine sahibinden linki attım yanlışlıkla ya. Alışkanlık.
Aynı motor seninkiyle.
Seninki aynı motor üç yüz otuz beygir sadece bu.
He.
Bu iki bin yirmi beş üç yüz otuz üç.
Passat mı alsam lan?
Kanka Passat'ın varyantı var ya.
Passat alma.
Şey üretmiyor, sedan üretmiyorlar artık.
Aynen. Çevirmeye girersin bir der. Çevirmede durdururlar.
Ama şu ekranı falan güzelmiş ha.
Yeni işte hepsinde böyle artık.
O yeni işte. Yeni Audi ekranı çok güzel o ekran. Benim çok hoşuma gidiyor.
Normalde yirmi kasa üstünde hepsinde bu var. Pardon yirmi bir kasa da bir tek işte A beşte yok.
A beşlerde yok.
A beşte yirmi dört sonrasında.
A dörtte de yok. A dörtte de yok.
Lan ne yapacaksın Audi Kingo? Bak Kingo yazıyorlar bana ya. Svegi geçen ne?
Ero, Mercedes,
Audi oğlum.
Beyler Sve- Svegi bak araba ne almıştı geçen?
Ne almış?
Dedikodu vakti.
Dedikodu, dedikodu.
He, Taycan almış o da işte.
Taycan mı almış?
Öyle diyorlardı.
Ben Taycan alamam şu an Svegi aldıysa.
Eray sen R S'yi de alamaz mısın?
Ş- Alamaz.
Alırım kanka R S'yi de.
C L A Eray, C L A C L A kırk beş S Performante.
Dönüş. Dönüşüm, dönüşüm R S'yi de alır
Bu geçen baktığımız değil mi işte ya?
Performans. kırk beş S Performans yaz.
A M G.
Heh.
Bu işte bu geçen baktığımız.
Eray'ın bu vakti zaten. Hobbit e, Emir abi de bunu bana önermişti.
Sizi çok kolay bir şekilde geçtiğini gördüğünüzde bir terslik olduğunu, doğru ama eksik
Güzel oğlum, al bunu.
Bilmiyorum ya. Mercedes'i ben sınamıyorum. Memur arabası gibi geliyor bana.
Bu mu memur arabası amına?
Bu mu memur arabası gerçekten?
Hangi memur arabası?
Mercedes genel olarak bana öyle geliyor.
Bu şey gibi B M W'de bana şey gibi geliyor ya.
İşte.
B M W
Ben B M W Audi bana daha şey geliyor, hitap ediyor.
B M W cadde piçi arabası.
Öyle öyle ya.
<laughs> B M W öyle biraz.
Fakat bir A M G kırk beş S'e sahipseniz
Mesela B M W ile Audi daha hitap ediyor bana. Mercedes hitap etmiyor.
Eray gel Peugeot beş
Benim arabayı satayım mı sana Furkan'ım?
Emir arabanı satsana ana Peugeot'u.
Satayım sana Peugeot'u.
Ben Peugeot'e geçiyorum amına.
Benim bin altı bu arada iyi gidiyor.
Hadi gel.
Ben o kadar bilmiyorum.
Abi aramada bir şey arasana belki düzelir ya. Bir şey, yanlışlıkla bir şey ara.
Şoföre bağlı Furkan'ım.
Oo.
Şu oğlum adam var bir.
Kanka
Çerezleri temizledim. Diyeceğim olmaz o da.
Geçmişi komple silmesi lazım.
Niye böyle bir şey oluyor ki? Ben onu anlamadım sadece. Niye böyle bir şey yaşıyorum?
Diğer tarayıcılarda da mı oluyor?
Evet hepsinde oluyor. Opera'da, diğerinde, onda da oluyor.
He, dur.
Gizliden gir.
Sana bak şu da olur.
Bizde de aynısı oluyor dedi.
B M W dört otuz biner misin?
O da oluyor. Bilmem.
Sen
Bu arada Kadir abi
Arkadaşlar Goodbye D P'yi kapatırsam Discord'a giremem.
şey
Ya,
dört otuz beş otuzların beygiri Asıl oradaki gözüken beygir değilmiş, ben onu öğrendim.
kapatıyorum.
Dyno'da iki yüz yetmiş sekiz beygir mi ne veriyormuş?
Neyse aman ya. Girmiyorum amına.
Eray sana M üç alalım mı? M üç,
Ben hiçbir şey istemiyorum. Almıyorum araba araba. Esenler'de, Esenler'de iki artı bir alacağım. Dızcıya kiraya vereceğim ama.
Ne olur Ne olur ya, ne olur ya.
Eray.
He.
Eyvallah ev bulamadım.
Ee, gir sahibinden he. Ekran kapalı.
Aha kahve çözecek.
Ha.
Oo olay bu.
Yapacağım mı lan bunu harbiden?
Büyük geldi.
Al.
Bence yapamayacak.
Ee,
Ona yo normal Google'dan girdim girdim lan. Ne alaka?
Helal olsun kahve. Helal olsun kahve.
Hayır hayır.
Helal
Hayır kahve iş yapmayın lan. Chat'teki adamı dinledim. Google'dan yaz gireceksin abi dedi. Girdim.
Yok kahve yaptı.
Bilgi kafeye.
Yok, kahve çözdü.
Evet,
Güzel amına.
Tamam oraya şimdi bir M üç yaz.
Bir dakika.
Sesim yetti amına koyayım.
M üç. M üç olmaz kanka, parası yetmiyor çocuğun.
Niye oğlum altı yedi milyona var alamaz mı?
S üç yazdı kanka.
Eski ama
Hayır ben aldı bakacaktım zaten ya.
Yo yirmi bir model ama nasıl eski yirmi bir yirmi iki model.
S üç mü?
Yok ki oğlum iki bin yirmi iki var bir tek.
En yeni ne? En yeni de sağdan. Geri gel.
Çirkin ya.
Sağdan en yeni de şuradan. Bak fiyata göre diyor, oraya tıkla.
İlan tarihi
Fiyata göre değil bak sağda.
dur, dur. Ondan önce bir dakika dur.
Fiyata göre.
İki sağ-
Bak sağ, sağ, seçme şey var.
Bir sağ üstte, sağ üst.
Sağ, bir, biraz sağ üst, biraz sağ, üst Eray.
Bir sağ üst.
Ha.
Ha, biraz aşağı.
Ya,
Aşağı biraz. Ha, en yeni, en yeni. En yeni,
Yıla göre en yeni. Bak yıla göre
Malsınız siz.
Tarih dedin oğlum.
Yıl, hayır.
Malsınız ama.
Yıla göre,
Sen
malsın.
yıla göre.
Sen malsın.
Oğlum sen malsın.
Sen mal Ama.
Ama doğru diyor. Ya ilan tarihine bassa da oluyordu ama yani.
Sen malsın.
Olmuyor, olmuyor abi olmuyor. Bak al. Al.
S üç iki sıfır.
Bak buradan gireceğiz.
Dur bak.
Bak.
O da olur.
İlan tarihi yap.
Kanka. Bak yıla
Oğlum enayi misiniz?
En yakını bu oldu işte.
şimdi ya.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Neye bakıyorsun oğlum? Ben anlamadım neye bakacaksın?
Kanka, aşağıda yıla göre en-
İlan, ilan tarihiyle arabanın çıkışı aynı mı?
Ha o zaman yıla bakacaksın amına.
Çıkmıyor araba.
Tarih. Kanka bir
Yıla göre en yeni yapacaksın.
Dur dur bir dakika.
Eray, yıla göre.
Dur, Bir dakika söyle.
Yıla göre en yeni, yıla göre.
Dur. En sağda az önce tıkladığın yere gel bir daha. Bak aşağıda yıla göre önce en yeni var.
Ne değişti kanka?
Tamam, Üstteki yıla tıklasa aynı şey zaten kanka.
Aynı şey zaten ben onu anlamıyorum.
Amına zaten.
Ben de onu anlamadım. Oradan tıklayıp hepsini yapabiliyoruz.
Neyi, neyi ispatlamaya çalışıyordunuz onu anlamadım ben.
Oldu işte bu.
Bu senin araba.
Bu ne oğlum benim araba bu.
Hayır bu şey A üç A üç kasası.
S üç bu. S üç S üç.
A üç kasasında S üç işte.
üç yüz beygir iki motor.
Yani iki bin yirmi dördü yirmi beşi nerede bunun?
Satır'da yok. Sıfırda var.
Olmadı. A üçten S üç mü seçeceğim? Niye?
Bunlar dönüşüm oluyor ama ya. Olmuyor mu?
Yo.
Bunlar şeye normal A üç çıkıyor burada. Dönüşüm falan çıkar. Bu, bir beş motor bir de.
Kanka bu araba niye bu kadar çirkin ya?
Jantı çok kötü.
Motor düşük bir de sana gelmez bu.
Ya bunu alınır mı zaten, bu Emir alır mı ya?
Anlam düşecek mi bunu?
Tövbe yarabbim estağfurullah ya. Yaz Peugeot beş sekiz yaz.
Ne alaka C L S ya?
Ne bileyim biri yazdı chat'e. Ne alaka kanka harbiden bu?
Ne bu?
A beşten S üçe geçilmez yazdı biri. Ben şeye geçeceğim.
Yaz, M, M beş.
Neydi bizim araba?
Corolla da pahalandı ya.
C L A kırk beş S.
kırk üç,
C L A kırk beş S. C L S altmış üç demiyorsun değil mi?
C L A'dan mı giriliyor oraya?
Evet, evet C L A
kırk beş S.
kırk beş.
Ha, performans.
Ha, bu.
Ha.
Araba bakmak ne kadar zor amına koyayım.
Bu, bu çok pahalı. Bu çok pahalı ama.
Bu iki bin yirmi beş ya da yirmi dört olması lazım.
yirmi dört de.
Ya şunun- Neredeydi bu? Motor gücüne bakın.
Bilmiyorum ya.
Bu amına koyar mı ortalığın?
Çok güzel araba.
Bende- Bende bu vardı mavi renk.
Ne kadar para bu?
Londra'dan selam. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne kadar para bu?
Bana geçen gün bir tane araba geldi Eray.
Ben, bence bunu alabilirsin Eray.
Ha.
İz- İzmir'de araba. Bir dakika dur. Linkini bulacağım şimdi arabanın.
Alabilirsin derken yani almalısın bence.
Piyasanın yine bir iki yüz üç yüz lira altında diyordu adam fiyatını.
Oğlum chatten herkes beş yüz lira atsa.
Dur.
Öyle olmuyor ya.
Ben bu hikayeyi biliyorum.
Amına koyarsın iki tane al. Yo, alamıyormuşsun, bir tane alabiliyormuşsun.
Ay çok güzel. Bu rengi de çok güzel bunun ya.
Neydi ki rengi? Bakmadım ben.
Mavi, turkuaz.
Gösterir.
Mavi. Mavi.
İyi. Beni hiç sarmadı.
Ha, siktir lan.
Ha, ne, ne olur sarsın.
Bu araba iyi mi lan chat? Kingolar.
Ne bu?
İyi iyi.
Re rengi kötüymüş kanka.
iyi.
Kanka bunun daha uygun
Rengi
Model-
fiyatları vardı ya.
Ya fiyatını şu an
Eray arkaya bir bir modeli model yazısı iptal yaptırırsın
Güzel de sıkar sonra. abi.
Ben sana, e, Pazartesi günü halı saha çıkışına Taycan getireceğim, bir kullandıracağım sana.
bir de. Herkes C L A sanar.
Ben şaka harbiden getireceğim mi?
Nasıl ya?
Ben ciddi söylüyorum, şaka yapmıyorum.
Ee, Eray'ım- evet
Pazartesi gününe getireceğim onu.
Tamam getir.
evet.
Bir süreyim onu.
Pazartesi günü halı saha çıkışına ben de sana B M W bir on altı getireceğim, onu kullan.
Vay amına.
Ben de bir beş sekiz getireceğim, onu da kullan.
Tamam.
Kullan onu.
Ben de tagdan bir motor çağırırım abi.
Kaç gün kalacaksın Kadir sen?
O zaman- Ben golfü bir gün daha uzatayım, bir de golf kullan iki bin yirmi beş.
Ben- Alacağım bir hafta falan da arkadaşım da zaten araba İstanbul'da o.
Tamam.
Getireceğim onu.
Aykan'a bir bakayım ya. Urus var mı kanka sende?
Urus yok.
Ben de bisiklete getir. Tamam Yunus'um getir, onu kullanalım, ayıp ediyorsun. Ama bu araba güzel değil mi lan?
Ben güzel, ben seviyorum.
Güzel.
O siktir.
Benim golfte de var bu. Yani kiralık golfte.
Aynen. <laughs> Kiralık golf.
<chuckles>
Ne kadar lan o arabanın piyasası? K- kafe?
Golfün mü?
Evet.
sıfır bir yedi yüz.
Parasına göre güzel değil mi? Nasıl güzel değil ya? Motoru güzel, içi güzel. Neyini beğenmediniz bu arabanın onu anlamadım harbi bazılarınızda.
Oğlum yakışıklı bence gayet araba.
Eray kabrio araba, üstü açık araba kullanır mısın?
Bence de havalı da duruyor. Yok ben sevmiyorum öyle ya.
Hmm, o zaman kabriyo bakmayacağız.
Çok toz girer değil mi abi?
Eray sen tek kapı araba kullanır mısın?
Ben de kullanmam yok.
Kanka biz kalabalığız ya, tek kapı olmaz bize ya.
<chuckles> Şey diyecektim. C
B M W bak.
Hı.
L'ler mesela çok Eray'a çok güzel gider C L.
Söyleyin hangi B M W bu ayarda mesela?
Ben B M W bakıyorum işte şu an sana söyleyeceğim.
Be beş elli
yirmi bir yirmi iki M üç.
B M W.
be beş elli dizel baksana.
Kanka M
beş elliye binmez.
Kadir abiye de atmıştım.
beş elli çok büyük ama.
ya M gitmez Eray'a ya. Gider mi ki?
Emir M üç komplike komp bu mu?
Kanka
Competition aynen aynen.
Kanka araba on milyon amına koyayım Emir.
evet de yani baksana.
Hayır, iki bin yirmi ikileri var oğlum ya.
Onu söylüyorum kanka. Ya yirmi ikileri de kaç para?
Dönüşüm alır bu. Eray'ın alacağı paraya dönüşüm geliyor.
Bak aşağıda bakmışım, bak birine bakmışım.
Eray da Eray da dönüşüm almaz.
Ya dönüşüm niye al?
Bunu mu diyorsun kanka sen Emir?
Dönüşüm mü oluyor?
Bu dönüşüm
Yo,
Yok, bu
mesela.
M üç diyorum.
dönüşüm.
M üç diyorum oğlum. Ne bir ilan olarak bu demiyorum.
Abi M üç pahalı pahalı on milyon ne amına koyayım?
Bu yedi buçuk milyon dönüşüm bu.
Oğlum sen M üçte de competition'a girdin amına koyayım.
Kanka Emler çok para. Ne
Emler pahalı evet
Eray sana
fark ediyor lan?
harbi pahalı.
sana bir tane kabrio gitmez mi ya artık?
Kabrio istemiyor.
Yok abi.
Niye?
<chuckles> Ahmet ağla bir de amına koyayım.
<laughs> Ahmet ağladı amına koyayım.
<chuckles>
dört yüz yirmi iyi mi dediniz?
dört yirmi yok
dört
dört yüz yirmi.
ya.
yirmi iyi de
<laughs>
dört
dört yüz yirmi.
dört yirmi iyi sana gitmez. Beygir düşük Eray.
Bence de. Altı kasa nasıl olur?
Ya chat yüz yetmiş bir bu ne ya?
Ya benden düşük oluyor. Büyük zorbalarım.
Emin'in Emir var ya susmaz amına koyayım bu arabayı alırsam.
iki yüz yirmi beş beygir üstü olacak araban.
Eray dört dört otuz iyi bak. dört otuz.
Ha, ben de onu söyledim. dört otuz istemiyorum dedi.
Bak dört otuzda.
Nerede nasıl? dört yüz otuz desenize beyler.
dört otuz. dört otuz değil X-Drive.
Niye dört otuz?
X-Drive. X-Drive yazana tıkla.
Ay, aynen.
Yukarıda. Bak. Ha, en aşağı in, aşağı aşağı.
Ama kupe.
dört otuz in aşağı. İn aşağı.
Bir aşağı.
İn aşağı. Ha ha ha.
Bu mu?
Heh.
He.
Tamam aynen.
Hı hı.
Yok.
Bu kabriyosuna bakıyorsun ama.
Abi evet ya.
Kabrios çok çirkin ya.
Yok.
Bu da yüz yetmiş beygir.
Aynen.
Bu ne ya?
Ha büyük zorbalarım. Bu nasıl yüz yetmiş beygir la?
Abi ben arabaya yazılım mazılım atmam.
Bu nasıl harbi yüz yetmiş ya?
Ee, e,
Olmaz. Emir yüz yetmiş.
Sen dört yirmiye dönmüşsün oğlum. dört yirmiye dönmüşsün.
Dört yirmiye dönmüşsün aynen.
Şu an bence sen her türlü Mercedes
Pardon.
iki yüz kırk beşmiş.
alacaksın. Mercedes veya Porsche'dan gideceğiz. Porsche Macan S U V de binmezsin değil mi?
Yani
Abi Porsche elektrikli alırsam chat beni büyük zorbalıyor kanka. Onu ne yapacağız?
Ben de ben de büyük zorbalarım.
Elektrik değil ya. Macanlar Hayır hayır elektrik değil, normal alacağız. Ha şey S U V
Nasıl?
Hı.
olarak.
Eray Porsche yakışır ya.
Ha, Taycan elektrikli ama güzel.
Ahmet kanka adamın bak dediği arabaya baksana chat bak. Araba diyorum ki hani atıyorum şu an benim araba üç buçuğa gidiyor ya mesela. Atıyorum bir iki milyon koydum. Alıyorum o arabayı. Adam bana önerdiği arabaya bakın şimdi bak. Bir de şey diyor. Bak orospu çocuğu falan yazıyor bak.
Nerede o? A serisinde mi?
Ne?
Ne o ne söyle be.
A M G G T altmış üç ya, al diyor bana.
A M G G T var orada.
işte Bak A M G G T yazıyor ya.
O araba o araba yirmi değil mi ya? yirmi milyon.
Kanka adamın bana önerdiği arabaya bakar mısınız chat?
Maşallah. Aa, bunu alabiliyorsan al zaten bunu amına.
Adam otuz Ya adam otuz oğlum biz sana bütçem otuz milyon mu dedik ya biz sana?
Kanka niye almıyor? Ha bütçen yok.
Bayağı iyi ya.
Eray bunu alacak olsa ev alır.
Ya ev alırdık bunun yerine ya chat.
Fe- Facebook'ta Jirox buna biniyordu işte.
Aldı zaten.
Hayır lan hayır biniyordu adam.
Jirox buna biniyordu.
G GTRP'de oğlum.
He.
Kahraman.
He.
Ben makam aracı alacağım. Emir sürsün arabayı benim.
Eray S altı alsana.
S altı mı?
Audi S altı.
Hmm, S altı olabilir.
S altı. üç sıfır T D I.
Evet.
üç sıfır T D I V altı motor, altı silindir.
Ne geldi ya?
Ben iki bin yirmi iki bin yirmi iki sekiz milyon.
Ama onların fiyatları biraz tuzlu.
Niye pahalı mesela?
Ee, direkt sana şey bakalım.
Bunun sedanı
Ee, yeni kasa altılardan bakalım.
Bak abi.
Eray aynı motor geliyor. Aynı motorlar geliyor.
Ya işte aynı motor kasa değişiyor.
Daha düşüyor.
Ben Esenler'de üç tane daire alıyorum.
Ya
Bir şey
Eray A yediye ne diyorsun? A yedi kırk beş T F S I. Senin arabayla aynı motor direkt.
A yedi mi?
Sadece A yedi.
Paketi değişiyor Audi'nin işte. Büyük var ya amiral.
A yedi makam neydi değil mi lan?
R S yedinin aynı. Yok. R S yedi aynı tasarım, sadece A yedi. Motor küçük.
Arkadan bak anlayacaksın farkı.
İyi.
İyi mı?
R S yedi nasıl beğeniyor o zaman ya?
Arkası çok kötü.
Aynı amına koyma.
R S yedi arkası nasıl?
Hayır ya, yalan söylemeyin ya.
Sadece tampon farklı. Tamponu değiştirirsin.
İyi.
Sen parası çok diye diyorsun değil mi, alamayacaksın diye.
Bak rengi değişti, beğendim.
Öyle mi rahatlatıyorsun kendini?
Aynısıymış arkası. Chat'e şey yaz. Ne iyi?
Eray bak sen neye girdin? Hangi motor?
Ne?
Furkan sen bana bir tane Volvo atmıştın ya. dört yüz beygir. Neydi o?
Onun limitörü var yüz seksen yüz seksene.
Chat bu arabanın arkası bir garip değil mi?
şey, Volvo S doksan da o.
Eray bu birazcık otuz otuz yaş üstü böyle spor araba ya. Yok kanka gitmez.
Çok güzel ya.
Nasıl ya, benim A beş arkası daha güzel gibi chat.
Ben daha beşin
Eray bunun stop selamlamasını gördün mü sen? Selamlaması var bunun.
Ya amına koyayım senin mikrofonu pezevenk.
YouTube'a yaz.
Böyle zengin Ya.
Alacağım alacağım.
Onunu sikeyim çok güzel.
Eray Discord, Discord D M'ine bir araba attım.
Oğlum bu çok güzel.
Gri rengini beğenirsin.
Aynısı ama öbürü siyah,
Güzel işte ya.
Abi bu
Çok iyi.
gri amına koyayım.
Çok güzel fotoğraf çekmişler.
Aynısı mı? O zaman fotoğraf, fotoğraftan gidiyor demek ki.
Eray şey YouTube'a şey yazsana. Audi A yedi stop selamlama.
Hiçbir şey anlamadım.
Stop selamlama, stop selamlamasını diyor.
Ha. Hayır, hayır. Stop selam.
Stop selamlama.
Stop selamlaması var ya.
Stop selamlama.
Arabaya biniyorsun, farlar kaçtan sana selam veriyor.
Burjuvazi Bentley mi almış? Bir önce ya.
Star stop system fault mu?
Onlar
Sistem fault değil kanka, hayır.
Değil amına koyayım.
Hayır ya.
Değil.
Hayır, stop.
Burjuvazi bazen bakıp dönüyor arabaya.
Selamlama.
Stop light yaz. Stop light.
Stop light.
Hay yaz bir de.
Hay.
Bak.
Oo. Oo.
Emir'e fena batarsın.
Emir'i bununla ne sikerim.
Benim Peugeot
Ben anlam iki yüz beygir bu.
Kardeşim şekil başladı
Eray, D M'ine bir tane ekip arabası attım. Nacizane senin için çerez parası. Bak gözünü seveyim kırma bizi hadi.
İşte.
Bu ekip arabası ne? Ayberk mi binecek buna bir de?
Dönüşümü süreriz
Ayberk kanka ben sürerim bak.
Tamam Ahmet Ahmet seni alıyoruz bunu o zaman iki kişi alıyorsun arkaya ekipten. Ama arkaya Arkaya ama şey Bu tuvalette şey yaptığımızda banyo yapıyorduk.
hiç beni bozmaz. sürerim.
O şeyden koyarız arkaya. Maliyete girmem.
Karavan mı yapacağım bunu sen?
Hayır hayır arkaya şey koyacağız işte. Tamam o alıyoruz bunu.
Lazımlık.
kırk üç beygir mi? Ahmet
Lan bir şey koymana gerek yok. İki tane minder
Sürerim sürerim. Benim eski arabada seksen beygir.
Abi bak ben geçen Audi e, elektrikli Audi'yi beğendim. Yine chatten bir orospu çocuğu lafı yedim.
E-tron'u mu diyorsun?
E-tron'ları diyorum.
E-tron çok güzel duruyor bence.
E-tron çok güzel duruyor Chat ayıp etti abi geçen ha.
daha güzel.
Ya buna bin, Cennet Taycan'a bin ya.
Abi şuna bak gözünü seveyim ya.
Hayır oğlum, Taycan'dan çok daha güzel oğlum.
Oğlum Audi'nin elektrikli arabaları iyiymiş bir de. Bunu ben diyorum galiba bir tek anlamadım da.
Kaç para bu? yedi milyon.
Zaten aynı.
Aynı aynı her şey aynı bunların ya.
Ya. İkisi de şey değil mi oğlum? Aynı şeyde. Porsche ile Audi.
Sana o zaman şey alalım.
Oğlum şuna bak.
Ee,
Sen bilmiyor amına.
C L S dört yüz alalım Eray, Mercedes.
İşte
Eski demişti onu.
Yani Model, yirmi modeline falan.
eski demişti onu.
Oğlum emlağa girdim yanlışlıkla ya.
Ben onu sana atmıştım ya, onu eski demişti Eray. Hatırlıyorum.
Allah Allah. Ama güzel araba.
Merco nerede abi?
M'de.
Yukarı, hafif yukarı.
Sen bence Eray kafanda bir markayı oturt. Hangi marka istediğini.
Yok öyle oturmaz. C L S.
Modeli öyle şey yapalım.
C L A değil.
Oğlum, Audi öyle oturmuştu.
Hayır neydi ya?
C L A değil. C L S.
Hayır, bu Bu ya bu ya.
Hayır geri çık. Hayır ben sana başka bir araba Ya şu an.
ya bu ya bu.
Eray benim attıma bakar mısın? Benim attığımı yüzde yüz beğeneceksin.
Bence bir şey söyleyeyim mi?
Böyle bir bak alıcı gözle.
Oğlum alıcı göz hepsini alırım.
Kanka ikisi de sana yakışır ya.
Harbi diyor.
Ama bu.
Evet.
Ya e-tron. Elektrikli
Eray'a kupe tarzı arabalar yakışıyor bu arada. Kupe tarzı araçlar daha çok yakışıyor. Bu, bu tarz.
Var ya amına koyacağım.
Bir şey söyleyeyim. Benim de Audi çok hoşuma gitmeye başladı bu fotodan sonra. Niye öyle oldu?
Bay bay.
Audi zaten güzel. Ben bayılıyorum.
Bu hangi araba lan?
Audi kağıt araba.
C kırk üç.
C kırk üç.
C kırk üç. Hı.
Düz, düz ama.
Bir dakika Emir'e
iki bin yirmi C L A'dan daha yüksek düşük.
Abi bu dört saniye Emir'i bir saniyeden alırız ya.
Bir saniye de mi? Sen sıfır nokta bir bir saniye mi sandın orada?
Evet.
Tamam. Ben ne alaka? Ben buna mı bineceğim?
Emir sen araba sıfır yüzü kaç kanka? İstediği zaman gelsin diyor Swiggy.
Yedi
Nereye? Swiggy beni mi dövecek?
<laughs> Oğlum ne diye hakem işe girdin direkt.
Niye oğlum istediği zaman niye gelsin öyle bir şey diyor o zaman? He araba denemeye anladım. Vallahi Kadir getiriyor diye getiriyor ya, yoksa gelirdim harbiden.
Getireceğim getireceğim.
Swag İstanbul'da mı?
Peki Swag'e şey sorsanıza, Mercedes C L A kırk beş S Performans mı? Audi e-tron iki bin yirmi üç Quattro mu?
Kanka arabadan ne istediğine göre değişir ki bu senin şimdi.
Her şeyi istiyorum arabadan.
E-tron ya.
Sen uzun, uzun yol yapacaksan yani Audi'de zorlanırsın, anladın mı?
Çünkü biri, biri
Sürekli dur kalk sen sıkılırsın.
Uzun yol yapmıyorum ki o kadar yani, yılda belki iki üç kere yapıyorum.
E, şehir içi kullanacaksan mesela bunlarda limitör var mı?
O ne ya?
Ee, e-tron'da
Audi'lerde hep limitör var. Açtırırsan sonradan.
Kaldırılıyor. Ama açtırınca garantisi de gidiyor değil mi?
Yok, bayiden açtırırsan gitmiyor da bir üç yüz bin lira bayılıyorsun.
bin üç yüz T L mi?
üç yüz bin.
Yok, üç yüz bin lira.
Ha.
Ananın amı.
Bulduğum İlana bak.
Ben A beşi açtırırken çünkü iki yüz, iki yüz seksen beş bin vermiştim.
İlana bak Eray. Attım.
Kaç bu e-tron'ların, G T'lerin?
Ahmet bu ne ya?
Bizim izleyicilerden birinin herhalde.
Ahmet sen niye sürekli karavan atıyorsun ya?
Bak bak ama içine bak.
Ananı sikeyim.
Oy.
Çok iyi lan.
Abi yüz on bine çok iyi değil mi? Alsak ya. Bilgisayar yanında mı?
Bilgisayar yanında mı? Ondan soralım.
<laughs> Bilgisayar yüz on bin zaten.
Ona göre alacağız.
İkincisi yüz on bin değil mi?
Abi. Aha mide bulandıran araba mı? Al işte.
Şey, hızlı gittiği için mide bulandırıyor.
Torktandır.
Hmm.
Geri yaslıyor çünkü seni.
Olabilir abi.
Şafak Sezer zannettim lan.
Ya şunun bir taps ha.
sıfır iki yüz yapıyor burada. Onun sikeyim ne oldu?
Biraz serinledim bir.
Kadir sıfır iki yüz yapıyor diyene kadar iki yüz yaptı. Araba amına koyayım.
sıfır yüz.
Benim çok bir de şey duruyor araba ya. Cybertruck.
Oha. Dışı iyi diyor, sadece içi çöp diyor. İç görünüşü mü?
Alma alma, yetişemem ben sana.
Bakın.
Buna da S R hiçbir şey yapamaz.
Yo, İstasyonda yetişiriz henüz.
Buna da S R hiçbir şey yapamaz.
Yani şöyle iç tarafı Direksiyonu kötüymüş ya.
Şarj farkı korum.
Şunu izler misin mi?
Direksiyonu benziyor şu an seninkine galiba.
Hayır kanka neyi benziyor ya?
Benziyor.
Onu sikeyim.
İşte. Ben de
Eray bunu alırsa hiç hiçbir şey yapamaz bunu.
Aa dayının
Ben diyordum ya.
Abi
Swag'in arabası mı bu?
Onda eski bir şey yok ama ya, turbo S değil galiba onunki, öyle mi?
Oğlum S-Plate'ler var mı lan T R'de şu anda? on bir on iki milyon değil mi onlar?
Var da. Var da.
on bir on iki milyon.
Bir tane falan var. Yeni yeni model.
Kanka motora bu ne?
Ha.
Oğlum bu Ne?
Uçak. Kanat da uçsun.
O zaman S-Plate alalım mı sana?
S-Plate on bir milyon alamaz.
Koyarla üstüne iki üç milyon.
Ne güzel söylüyorsun ya. iki
Ne güzel söylüyorsun kanka harbi. Öyle öyle o zaman gidelim yirmi milyona kadar gidelim öyle.
S S-Plate'i izlesene bir de.
İzleme, izlemeyeceğim senin dediğin arabayı. Sinirim bozuldu şu an.
S-Plate çok hızlı da yani para etmiyor oğlum.
Yok ya Taycan beğenmiyorum.
sıfır yüzü kaçtı S-Plate'in?
Taycan beğenmiyorum diye. Lale'ye bak.
sıfır yüzü falan.
Porsche'nin
Kanka sekiz buçuk buna vereceğim ama başka bir şey alırım.
Porsche'nin benzinlisi daha iyi bence.
dokuzmuş yani.
Benzinliden hangisi?
Ne diyor lan bu? Bu ne ya?
Benzinli Eray'ın alabileceği şey yok. Böyle tek kapı bir şey yok.
Evet,
Zaten benzinli de böyle fiyatları alamazsın yani.
Panamera alır. He. Panamera alır. Panamera da iki bin on üç model. Eray'a gitmez.
Yok yok olmaz.
Neyse ya. Of çok abi çok abi araba bakmak valla sinirim bozuyor ya.
Yine girdik sahibinden.
C L A kırk beş S'le bir tane ayarlayalım mı?
iki nokta sekiz saniye ne? Kanka bu araba Kanka bu araba ne?
E, S-Plate'inkine bak.
iki nokta sekiz saniye benim araba marş almıyor.
S-Plate'in bir nokta dokuz K F.
Ya dur bakayım kanka sus sussun da bu susmayacak Ben söyleyeyim.
Koymuş işte.
Hayır hayır.
Kaç dedin az öncekinin sıfır yüzüne Eray?
Tesla, Tesla.
S-Plate yazacaksın direkt.
Tesla S-Plate.
Tesla mı?
Ta Tesla S-Plate.
Aynen, Tesla S-Plate.
Haklı amına koyayım ya.
Bu en hızlı olan mıydı Tesla'nın?
Evet.
Evet.
on bir milyon diyor.
çok
Geyik şeklini aldı sanırım. Bir şey, öyle bir şey vardı bunlarda.
Ne oğlum araba gaza bastı yüz oldu.
Öyle.
Ne ara yüz oldu dur lan.
Şaşırırken iki yüz elli gördü araba. Bu bir de şey ha. Düz hali.
Ben biter bu nereydi?
Bu hızlı trenden hızlı bu.
Yani bu şekilde yirmi dakika falan kullandığın zaman bataryası bitti.
Nerede göreceksin ki bu hızlı yani? Ben yirmi dakika nerede kullanacağım bu arabayı böyle?
Harbi yirmi dakika üç yüzde kullanıyorsan amına bir yere gireceğim.
İstanbul otobanı kullanırsın oğlum.
Oha!
Bir saat İzmir'deyim.
Bak kapıştı arabaya bak.
Arabalara bak.
Evet ama mesela Tesla hiçbir şey bunların yanında.
Tesla hiçbir şey yapamaz mı?
İlerlet ilerlet.
Abi Ronaldo'da Bugatti ile kapı oldu.
Ronaldo Bugatti ile kapıştı. Ronaldo yeniyor mu?
Yeniyordu.
Yeniyor yeniyor.
Bahsettiğin isim Ronaldo amına koyayım.
Beşiktaş'ta.
İnşallah kardeşim.
Bu arabadan bir tane versen ya.
Açsana ya. En çok oynatılan yer en sonunda galiba bak.
Aha.
İşte bakalım.
Geçer ki oğlum biri elektrikli.
Hadi oğlum.
E, indirdi elleri indirdi. Heh.
Dur dur.
Ronaldo'nun Beşiktaş haberi yalan mıymış lan?
Ha.
Hadi pazara.
Koydu amına koyayım.
Bugatti basmıyor daha. Benim arabayla aynı tatta.
Evet.
Abi Ronaldo'nun yenmesi normal mi o zaman yani?
Ronaldo normal yemiş oğlum o zaman harbi.
Ama Top Speed'de Bugatti alır ki onu.
E zaten de yani.
Alkışla sikiyor ama değil mi? Aynen.
E kanka dört lastiği aynı anda veriyor tüm gücü.
Evet, Top Speed'de.
Doğru.
Top Speed'de Bugatti alır.
Ama yani bu neymiş bu elektrikli arabalar beyler.
Tamam.
Vallahi inanılmaz ya.
Fiyat farkı bir de çok fazla aralarında.
Neyse aman. Hadi ben gidiyorum artık chat ya. Korku oyuncak normal yoruldum amına koyayım ya.
Yine nasıl konu en son buraya geldi diye.
Kanka araba beni E T S oynamak nasıl normal arabadan sürmekten yormuş olabilir? Ben hala buradayım ha. Bu, biz oyunlara eğlenmek için oynamıyor muyuz ya?
Ama güzel de.
Güzeldi ama. Vallahi güzel yayında.
Güzeldi.
Şey ne yaptı?
Amına koyayım, yarın iş vardı, ben unuttum yine ya.
Aurora, Aurora ne yaptı Aurora?
Yendi iki bir.
bir bir de en son.
Harbi mi?
Mirage'de de öndeydik. Yendik mi?
Güzel. on numara mis. Çetom görüşürüz. Yarın yayın olur diye düşünüyorum. Ee, onun haricinde öpüyorum hepinizi. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Ah. Bye bye.